Merhaba arkadaşlar, Son Yorum T V kanalına hoş geldiniz. Bugün Fenerbahçe Erzurumspor karşılaşmasının ardından taraftar yorumlarını alacağız. YouTube kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Hepinize iyi seyirler.
Öncelikle ben ilk defa maça geliyorum. En son küçükken gelmişim, dört yaşındayken. Ee, çok güzeldi. Öncelikle kazanamayacağımızı düşünüyordum ama sonradan kazandık. Çok mutluyum.
This was a great day. We won three to one. Three.
Diyoruz, diyoruz. Çok şey değil. Bak kaç yıldır bekliyoruz bunu. Bu anı bekliyoruz artık. Herkes geldi. Orta saha geldi. Defansımız var. Her şeyimiz var. Ama Kerem hariç. Biz bir de forvet istiyoruz artık ya. Yeter, bıktık artık ya. Bir tane ya. on sekiz yaşındaki bir genç alabiliriz. Ama bize bir tane yetenekli lazım. Yeter artık, yırtıcı.
Kimi görmek istersiniz?
Musa istiyoruz. Nihat gibi bir adam istiyoruz artık. Bıktık bıktık artık ya. Yeter artık ya. Şampiyonluk istiyorsak bize forvet lazım abi. Bu kadar basit.
Galatasaraylılar. Siz Drogba'yı getirdiniz de otuz sekiz yaşında getirdiniz. kırk yaşında getirdiniz Drogba'yı. Ama adam otuz dört yaşında on sekiz gibi oynayacak size.
Kante'yi yaşlı demişler, otuz dört yaşında demişler. Bu adam Arabistan'da gitti, testler yaptı. Adam yaşından bile genç çıktı. Bu adam bence ligi sallandıracak.
Yaşım itibarıyla çok güzellikler gördüm ama ben Sabiha Gökçen'de otuz beş bin taraftar görmedim. Saracoğlu gibiydi, hepsi bu kadar. Büyüklüğümüz buradan geliyor. İyi akşamlar.
Takımın taraftarlarına seslenmek istiyorum. otuz beş yaşında Kanté aldık diye bu paralar verilir mi diyor. Para, paramız var ki alıyoruz. Yani bazılarına demek ki çok batıyoruz. Ben sadece forvet istiyorum abi takıma. Bir tane forvet almamız lazım. Başka ihtiyacımız yok. Her şey, her şeyimiz çok iyi. Allah razı olsun. Her şeyimizi aldılar. Ama forvet, forvet, forvet. Başka çaresi yok. Bu takım forvet, forvet lazım.
N'Golo, N'Golo, Kante.
Merhaba. Nasıl bu maç?
Çok iyiydi. Tabii biraz zayıftık da ama yine de işte yani idare eder, idare eder. <laughs> Teşekkürler.
Abi Kerem ilk maç kötü, ilk yarı kötü başladı ama ikinci yarı düzeltti. Talisca ve Asensio'nun girmesiyle çok iyiydi. En büyük Fener, en büyük Fener.
Kante,
Fenerbahçe'mizi tebrik ediyorum ve bu takıma forvet istiyorum. İllallah geldi Kerem'den ya.
Çıldırdı.
Forvet istiyor. Taraftar çıldırdı. Forvet istiyor. Taraftar çıldırdı. Forvet istiyor.
Tebrik ederim. Çok güzel bir galibiyet aldık.
Bravo.
Bir, bir aksilikti, ilk yarı bir gol yedik. Zaten ilk yarıda da maç bizim de aksilikler oldu.
Fenerbahçe bir futbolcuya talip olursa alır. O futbolcu Samandıra'ya gelir, burada da formayı giyer. Biz buraya Anelkalar geldi, Roberto Carloslar geldi, ne yıldızlar geldi. Fenerbahçe talip ederse bir futbolcuyu alır, o, o adam burada, burada formayı giyer.
Taraftarıyla güçlü anladık ama lütfen bir santrafor başkanım. Lütfen bir santrafor.
Forvet istiyoruz, forvet bize. Darwin Nunez'i getir. İndir bize bu akşam Darwin Nunez'i.
Mükemmel bir maçtı. Ee, çok mutluyuz. Taraftarımız da çok mutlu. Her şey çok güzel gidiyor. İnşallah şampiyon oluruz bu sene de. İyi akşamlar abi.
Tedesco eğer ki ola ki bir olumsuzluklardan dolayı şampiyon olamazsak bile takımın başında kalmasını istiyorum. Bu ayrı bir parantez içerisinde. sekiz, sekiz saat önce Kante'yi getiremiyoruz dediler. Ve bütün herkes tweet hazırladı. Zinconlular olsun, Beşiktaşlar olsun bilmem ne. sekiz saat sonra da Kante'yi transfer ettiler. Ve bütün tweetler silindi. Önce yönetime, Saadettin Saran'a ve tüm bu emeği geçen tüm transferlerde bu taraftarı mutlu ettikleri için hepsine tek tek teşekkür ediyorum. Tekrardan söylüyorum, Fenerbahçe şampiyon olmasa bile Saadettin Saran ve Domenico Tedesco kesinlikle takımın başında olması gerekiyor. Ve sezon sonunda kalkıp da e, seçime gittiğinde lütfen Saadettin Saran'ı tek yani rica ederek söylüyorum. Lütfen e, aday olmasını istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Bu maç özetinde güzeldi. Yapılan bireysel hatalar da olsa. Ama önümüzde yaklaşan bir Gençler Birliği maçı var. Ondan sonrasında Trabzon maçı var. Bu maç yani son iki maçı da galibiyet daha ayrıldığımız takdirde sezonun neredeyse belli bir kısmı şekillenmiş olacak. İnşallah Trabzon deplasmanında kazanırız. Sözlerim bu kadar.
Yok. Kanté şampiyonluk mührünü Kadıköy'e vuracak.
Fenerbahçe'miz bugün çok güzel oynadı. Tedesco hocamız değişiklikleri çok güzel yaptı. Takıma çok güzel etki etti. Forvetimize gelirse bu sene şampiyonluk gayet çok yakın bize. Takımımıza güveniyoruz. Hocamızın arkasındayız. on dört Şubat Sevgililer Günü e, biz de Trabzonspor'a sevgimizi en yakından göstereceğiz. altı tane atacağız.
Ben Azerbaycan'dan geldim. Hayalimi gerçekleştirdim. Fenerbahçe'yi çok seviyorum. İnşallah on dört Şubat'ta Trabzon'a bir sevgililer hediyesi veririz.
İki tane on numaramız var. Çok güzel. Fransa takımının orta sahası da var. Bu da çok güzel. Ama bunları anlamlandırması için bir forvet lazım. Saadettin Başkanım lütfen bu sezonda heba olmadan bir forvet alalım.
Forvet istiyoruz.
Bitirelim işi.
Forvet!
Abi kaç senedir yapamadığımız işleri Eylül ayından beri çok güzel işler yapıyoruz. Bu yolda devrilmek istemiyoruz. Başkanımız Saadettin Saran'a güvenimiz tam. Bravo.
Çok güzel. Her şey çok güzel. Bir tane ricam var. Kerem ne olur kendine gel. Ne olur bir şeyler yap. Yani ayağınla top tut, o topa vurabil mesela. Yani forvetimiz yok. Başkana buradan sesleniyoruz. Forvet, Her şeyi dört dörtlük yaptın başkanım.
Forvet istiyoruz, forvet. Forvet lazım.
Bir tek forvet almadın. Onun dışında şu Kerem'e de bir dokun, bir şey yap. Yumrukluyor musun, dövüyor musun, dayak mı atıyorsun? Kendine gelsin. Kendine gelsin, gol atsın, pas versin, ayağında top tutsun. Başka bir şey yok.
Teşekkürler. Teşekkürler.
Kral, Esenyurt'tan geliyorum. Şu an çok mutluyum. Allah şükür olsun kazandık. Erzurum'u da seviyoruz. Güzel mücadele ettiler. Herkese başarılar.
Değerlendirme değildir. Erzurum maçı bir hazırlık maçı. Erzurum'u da tebrik ediyorum Fenerbahçe'ye gol attığı için. İlk yarıyı önde kapatıp ikinci yarı ne yazık ki yani herkes yerini ve haddini bilmesi gerekiyor. Ama bu maç Erzurum maçı bizim için değer değil. Antrenman maçı gibi düşünelim. Küçümsediğim için değil. Biz Fenerbahçe'yiz. Erzurum'a önümüzdeki sene birinci lige gelir. Yine e, suyun öbür tarafındakiler gibi düşünebiliriz ama bizim rakibimiz yok. Fenerbahçe yönetimini başta Saadettin Saran ve bütün yönetimini tebrik ediyorum.
Ziraat maçı çok önemli bir maç değildi tabii ki. Yedek kadroyla çıktık. İkinci yarı Asensio, Talisca sağ olsunlar, var olsunlar. Hep bizimle olsunlar inşallah. Onların girişiyle bayağı toparladık. Yönetime de şunu söylemek istiyorum çok kısa kamerayı bulmuşken. E, tarihin neredeyse en iyi kadrolarından biri kurunup tarihin en iyi orta sahasını getirip bizi forvetsiz bırakmasınlar. E, transfer sezonu kapanmasına daha bir gün var. Bu bir günde bize forveti getirsinler. Allah'ın izniyle bu sene şampiyonuz. Oynayış olarak bakarsak Kerem, ama ona da yaptık şeyler yüzünden, fedakarlık yüzünden Kerem'in gitmesini istemiyorum. Yani normalde oynayış olarak bakarsan iyi performans sergilemiyor ama vicdanen de içim Kerem gitsin demiyorum ama kim gitsin dersen e, forvet olarak forvet olarak kimse gitmesin. Gelsin sadece. Duran gitti zaten, En-Nesyri gitti. Bir tane forvet gelse bence bizim için bir zararı olmaz.
Maç çok güzeldi. Saadettin Saran'dan da Allah razı olsun. Kante'yi de getirdi. Bu Kerem de gitse çok güzel olacak. Kerem bir türlü koşamıyor toplara abi. Ondan sonra e, Asensio El Matador abi. on numara abi. Çok beğeniyoruz. Talisca. E, artı e, kim? Guendouzi abi. Guendouzi. Asensio, Guendouzi, Kante. Çok güzel olacak abi Allah'ın izniyle. Bu sene şampiyonuz abi.
Bizden orta saha istedik. İki tane orta saha getirdi. Şimdi sıra forvette. Forvette geldi mi Galatasaray artık ya.
Şimdi Kante'yi aldık. Anladın mı? Oranı
Teşekkür ederiz. Tamam, Ali Koç'un yapamadığı çoğu şeyi yaptı.
Allah razı olsun.
Galatasaray'ı da Olimpiyatta iki sıfır yendik. Helal olsun.
Ama sana bir şey...
Milyonlarca taraftarımız var. Sanki şampiyonluk kutlaması yapıyoruz burada. Yollar tıklım tıklım kaynıyor.
Ama- ama bir dakika, Bir dakika.
Bak biz Türkiye'nin en büyüğüz. Herkes bunu kabullensin.
Bak şunu söyleyeceğim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu söyleyeceğim. En büyük desteği de Aziz Yıldırım verdi. Bunu herkes bilsin.
En büyük Fener. Her zaman, her yerde en büyük Fener. Her zaman, her yerde en büyük.
Kanımız Saadettin Saran'a teşekkür ediyorum. Transferlerimiz on numara ve daha da iyi olacak.
İnşallah. Kanté Fenerbahçe'ye geldiği için çok mutluyuz. Keşke daha geç gelseydi daha iyi olurdu. İnşallah şampiyonlukları göreceğiz bu sene.
Geldiği için mutluyuz. İnşallah ayağı uğurlu gelir. Fenerbahçe'mizi şampiyon yapar. Hayalimiz.
Abi ne güzel şöyle bir topluluk burada buluşmuşuz. Bu Fenerbahçe'nin büyüklüğü. Hani bu Fenerbahçe abi işte özlediğimiz Fenerbahçe o yüzden.
Şikenin adı!
Söyleyeyim Kanté bütün camiamıza hayırlı, hayırlı olsun inşallah. Hayırlı olsun. Ee, şunu diliyorum. Ee, inşallah şampiyon yapar Fener'i tabii ki de takım olaraktan takım olaraktan. Ee, ilk önce takımın bu transferden sonra iyice bir toparlanması lazım. Öyle yani Kerem Aktürkoğlu'ymuş, Kante'ymiş hani e, sezon sezon sonunda hani şöyle oynar böyle oynar falan. Bunu ilk önce bir e, iptal etmemiz lazım. E, yönetime de olsun, oyunculara da olsun bol destek yollamamız lazım bu süreçte. E, şunu da söylemek istiyorum. E, bütün oyunculara ricam lütfen şu taraftarı düşünerekten bu sene inşallah şampiyon yapmamızı garantilesin. Bunu umut, umutlandırsın taraftarı. Bunu umutlandırsın taraftarı. Yani Saran'a da sesleniyorum buradan, e, transferleri yürütsün. Şu anda şurada iki gün kalmış. Hani e, taraftarın istediği forveti iyi bir şekilde getirmeye çalışsın. Burada da bekliyoruz zaten. Bütün taraftarlar bekliyor. Ondan sonra iyi bir iyi bir e, santrafor getirsin, iyi bir forvet getirsin. İnşallah sezon sonu şampiyon olacağımıza inanıyorum. İnşallah umutlanıyorum. Bütün taraftarlar olarak. İnşallah hayırlısı olsun. Sezon sonu şampiyonu Fenerbahçe.
Teşekkürler.
Kanté geldiği için gerçekten çok mutluyuz. Çok iddialı bir transfer yaptık Guendouzi transferinden sonra belki de. Guendouzi ile Kanté ikilisi. Orta saha rotasyonu şaka mı ya? Valla. Ya inşallah güzel günler bizleri bekliyor. Fenerbahçe'miz ivmesini bozmadan devam edecek. Evet, son dört maçta iki beraberlik, bir mağlubiyet, bir de galibiyet aldık. Yani arada olacak tabii şampiyonluk yolunda böyle bu tip yol kazaları. Ama tabii ki de her zaman gibi ayağa kalkacağız ve yolumuza tüm hızımızla devam edeceğiz. Ka- Kante'ye güveniyoruz, Fenerbahçe'ye güveniyoruz.
Teşekkür.
Ee, yaşı gereğiyle birazcık yaşlı fakat e, ben bizim ligimizde kesinlikle iş yapacağını düşünüyorum. Onun dışında e, orta sahamızda kesinlikle çok önemli katkı sağladığımız bir oyuncu. Lookman transferinden sonra bu ilaç gibi geldi diye düşünüyorum. Ama acilen bir forvet şart bu takıma. Yani o Sıddık Şerif'miş falanmış filanmış bize gel kendini kanıtlamış <clears throat> geleceği olan bir taraftar e, oyuncu lazım. İnşallah Allah'ın izniyle sezon sonunda şampiyon olacağız.
Nunes Fener'e.
Abi bu sene Fener şampiyon.
Şampiyon olması için orta sahası çok güçlü ama kesinlikle bir forvete ihtiyacı var. Ya Darwin Nunez olması lazım bu ya da ona eşdeğer biri olması lazım. Bu saatten sonra En-Nesyri ve Duran da gitti. Forvetsiz bu takım olmaz. Tek ilacı forvet. Kesinlikle olması lazım.
Haklı.
Abi orta sahamız gayet kaliteli oldu. Avrupa seviyesinde bir orta saha. Ama ileri taraf her zaman bizim sıkıntımız oldu zaten. Fenerbahçe taraftarının ortak görüşü budur. Bu ligde forvetle şampiyon olunuyor. Osimhen, Icardi, daha öncesinde Aboubakar. Fenerbahçe'ye sağlam bir forvet gelirse çok da fark açılmadan bu sene şampiyon olacağımızı düşünüyorum.
Teşekkürler. Abi on numara bir transfer. Kanté benim idolümdür abi. Dünya Kupası'ndan beri takip ediyorum mesela. Bu haber duyduğumda çok sevindim, çok mutluyum. Hani başkanımıza da teşekkür ederim. Yönetim istifa diyenler var. Hani altı aylık yönetimden ne bekliyorlar? Hani olabilir transfer sürecinde. Ben başkanımdan memnunum. Sayın başkanım teşekkürler.
Bugün Kante'yi buraya karşılamaya geldik. Yanımda kardeşim Buğra. Kante hoş geldin de.
Kante hoş geldin.
İnşallah bu sene şampiyon olacağız. Kameranın dışından çok bir şey göremiyorum ama her zaman her yerde en büyük Fener. Her zaman her yerde en büyük Fener. Her zaman her yerde en büyük Fener.
Kante geldi, inşallah forvetimizle bekliyoruz. Bu sene şampiyonuz Allah'ın izniyle.
İnşallah.
Bütün taraftarlarımız buna canı yürekten inanıyor ve Fenerbahçe'ye güveniyoruz.
Fenerbahçe'miz bu transferle birlikte inşallah şampiyon da olacak, U E F A'yı da alacak. Sadece yorumum bu. Galatasaray'dır, cartıdır, curtudur bizden korksun. En büyük Fener, şampiyon Fener.
Bravo! Bu kadar olumsuzluğa rağmen bu adam geldiyse sene sonu şampiyonluk da bizim hakkımızdır. Haydi! Fenerbahçe her zaman her yerde en büyük Fener. Her zaman her yerde.
Kante gibi transferler bu takıma yakışacak transferler. Saadettin Başkanım, senden bunu istiyoruz. Senden bunu istiyoruz başkanım. Senden bunu istiyoruz. Evet. Evet. Bekle, bekle. Bu takım şampiyon bir takım. Şampiyon takım şampiyon oyuncular olur başkanım. Helal olsun sana. Helal olsun sana başkanım.